Herkese merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben kıdemli mezun, ablam da kıdemli psikolojik danışman olarak burada sizlere mezuna kalmayı değerlendirmeye karar verdik. Çok fazla soru gelmişti konuyla ilgili. Mezuna kalma konusunda neyi nasıl değerlendirmeliyiz? Şimdi bunu soruyoruz uzman psikolojik danışmanımıza.
Teşekkürler. Öncelikle herkese merhabalar. Mezuna kalma fikrine geçmeden önce yaşadığınız bu uzun sınav sürecinden dolayı hepinizi tebrik ediyorum. Çalışamayan, az çalışan, çok çalışan, bu süreçte birçok zorluk yaşayan birçok kişi olduğunu biliyorum. Hiçbir şey e, dümdüz, güneşli, yeşil bir yol olmuyor her zaman. Sınav yolculuğunda özellikle birçok faktör beraberinde getiriyor. Bir yandan psikolojik süreç, bir yandan e, okul süreçleriniz, eğer mezunsanız mezun olmanın verdiği diğer psikolojik süreçler, düşüşler, çıkışlar, beklentiler, hayal kırıklıkları, bunların hepsi bu süreçte yaşanıyor. Öncelikle bununla ilgili yorgunluğunuzu ve yaşadığınız süreci lütfen kabul ederek bu süreci değerlendirmeye başlayın. Şimdi mezuna kalma fikrini değerlendirmeye başlayalım. Mezuna kalmak çok gündemde olan bir konu. Çok da öğrencilerin tercih ettiği bir konu aslında ama bence burada birkaç adımda değerlendirilmesi gereken şeyler var. Öncelikle öğrenci mezuna kalmayı neden istiyor? Bu çok büyük bir soru işareti. İstediği bölüm geliyor, istediği üniversite mi gelmiyor? Ya da istediği sıralamaya ne düzeyde uzak? Bunların her biri çünkü bizi apayrı bir sonuca götürür. Yani söz konusu şey burada, benim burada söyleyeceklerim de aslında genel geçer şeyler. Bunların her birini sizler kendiniz için değerlendirmelisiniz. Çünkü aslında bizim, benim mesleğim de her biriniz için ayrı bir süreci beraberinde getiriyor. Her birinizin yaşantısı farklı, hedefleri farklı, hayalleri farklı. Lise hayatı çok farklı geçti birbirinizden. Yani birbirinizin yaşantısı aynı olmadığı için genellenebilir bir şey çok zor konuşmak. O nedenle benim burada söyleyeceklerimi lütfen kendi açınızdan değerlendirerek bir sonuca ulaşmaya çalışın. Bunlar mutlak doğrular olmayacak hiçbiriniz için. Şimdi öğrencinin mezuna kalma fikrini iyi değerlendirmesi lazım. Bu yıl yapılamayan ne vardı da seneye yapılacak olan ve bu yıl yapılamayan şey neden bu yıl yapılamadı da seneye yapılacak? Örnek veriyorum, öğrenci yıl içindeki denemelerde hep işte yüzün üzerinde net yaptı, sınava girdi seksen net geldi. İlk kez matematikte işte orada yirmi net yaptı diyelim. Onun dışında hep matematiği otuzun üzerindeydi. Burada belki büyük bir kaygı tablosundan bahsedeceğiz, bilmiyoruz. Ya da işte benim kardeşimde olduğu gibi sınav esnasında büyük bir fırtına, şimşek, yıldırım her yerde. Bunlardan dolayı bir panik mi oldu ki bunlar çok aman aman düzeyde etkileyecek şeyler değildir sınav anında öğrenci ama olduğunu varsayalım.
Ama korkunç.
Bu nedenle ilk sınav, yani şu bahsi geçen en düşük denemeden daha düşükse sınavınız, o zaman belki bunu değerlendirebilirsiniz. Ama zaten denemelerinize paralel geldiyse burada kendinize soracağınız soru şu. Ben hangi dersten dolayı bunu yapamıyorum? Hangi ders, hangi konudan dolayı bunu yapamıyorum? Ve ben bunu bu bir yıl boyunca neden kapatamadım? Örnek veriyorum, bizim problemimiz matematikti hep. Burada biraz sana dönelim. Hep matematikti. Yani Ceylin bunu kabul etmese de bizim problemimiz hep matematikti.
Matematik özürlüsü. <laughs>
Yani e, bu sorun gerçek sınavda da bizim karşımıza çıkıyor. Y K S'de de bizim karşımıza çıkıyor ve diğer dersleri hepsi çok iyi olmasına rağmen matematik kaynaklı bir sorun yaşanıyor. Bu matematikte tüm mezun yıllarında elinde taç en büyük problem kaynağı olarak karşımıza çıkıyor. Biz bu yıl işleri tersten aldık işin aslı. Matematiğe öncelik verdik, odaklandık. Ama bu sefer de konu kapsamı dışında kaldı asıl odaklandığımız yerler.
Acılarım.
Ama yine de yapılabilir miydi? Bence yapılabilirdi. Yani burada kabul edilmesi gereken bir gerçek var.
Yapamadı.
Matematikle ilgili ya da çünkü Ceylin'in problemi matematikte potansiyelim ne benim? Ben bunu niye yapamıyorum? Mesela Ceylin'in problemi dokuz ondaki çok ciddi eksikliği. Neredeyse okul derslerine devam etmeyecek kadar olan eksikliği sebebiyle şu an o onun karşısına çıkıyor sürekli. Diğer tüm dersleri full seviyesine yapıyor olsa bile matematik kaynaklı sorun yaşanıyor.
Hep iftira.
Şimdi sizin kendinizle alakalı değerlendirmeniz gereken süreç şu. Hangi dersten dolayı yapamıyorum ve ben bu dersi gerçekçi bakın lütfen ne düzeyde kapatabilirim? İşte benim her şeyim iyidir. Sadece Türkçe'de paragraf problemi vardır ya da işte hep sayısalcılar üzerinden gidiyoruz. Belki sosyalde problemimiz vardır. Kapatılamayacak şeyler değildir. Bunlar üzerine gidersiniz. Ancak bu yıl çok iyi bir şekilde çalıştığınızı varsayalım. Her şeyi dört dörtlük yaptınız. Zorlu bir çalışma sisteminden başarıyla çıktınız ve yine istediğiniz şey gelmediyse bu durumda ben size şunu sorgularım. Yine neden mezuna kalmak istiyorsun? Şu an sana gelen bölümler acaba seni mutlu etmeyecek bölümler mi? Yoksa bir alana böyle takıntı düzeyinde mi bağlanmış durumdayız? Ya da o alana biz neden? İşte örnek veriyorum, bu sayısalcılarda çok görülüyor. Tıp fakültesi. Neden tıp fakültesini bu kadar çok istiyorsun? Tıp fakültesi bir sağlık alanı, bir sosyal yardım alanıysa eğer, seni neden işte bir diş hekimliği, bir hemşirelik, bir eczacılık neden mutlu etmiyor? Bu alanlar arasındaki fark senin için tam olarak ne? Mesleki çalışma koşulları mı? Toplumsal statüsü mü? Mesleğin kattığı değerler mi? Burada şunu bilmeniz lazım. Meslekleri ne düzeyde tanıyorsunuz? Bunu bir değerlendirmeniz lazım. Yoksa çocukluğunuzdan bu yana sebebini bile bilmeden bir mesleğe tutundunuz ve ona mı ulaşmaya çalışıyorsunuz sadece?
Bunu bir değerlendirmenizde fayda var. Bunun dışında diğer mesleklere uygunluğunuzu da değerlendirmeniz lazım. Yani söz konusu işte tıp fakültesi hedefliyordunuz. Tıp fakültesi olmadı, eczacılık oluyor ya da işte çok iyi alanlardan bir tanesi diş hekimliği oluyor, dil konuşma oluyor gibi düşünelim. Bunlar size uygun değil mi? Neden uygun değil? Bunlarla ilgili kendinizi değerlendiriyor musunuz? Ya da bir diğer versiyon, diyelim ki üniversiteyi beğenmiyorsunuz. O yüzden tekrar kalmak istiyorsunuz bölümü tutturmanıza rağmen. Bunu bir mühendislik alanı için doğru karşılarım, mantıklı karşılarım bu tepkiyi. Ama kamuda çalışacak alanlar için bu çok mantıklı bir yaklaşım olmaz bana göre. Bunun yerine üniversiteye gidip yatay geçiş yapabilirsiniz ya da bağlı olduğunuz üniversitenin koşullarını daha iyi hale getirebilirsiniz kendiniz açısından. Ben çok üniversitenin ilk yılında çok küçük bir üniversiteyi kazanmıştım. O üniversitenin en iyi imkanlarından bir tanesi, sen onun da oraya gitme ihtimali vardı, o yüzden gidiyor. Üniversitenin en güzel imkanı şuydu. Erasmus'ta muhteşem projeleri vardı ve Erasmus'a başvurusu çok azdı. Ben Erasmus'a gittim mesela.
Beni de yollayacak.
Bu benim için çok büyük bir artıydı hayatımda. İşte daha üniversite ikinci sınıfta Erasmus'a gittim. Bu birçok açıdan, benim dil açısından, yurt dışındaki kariyerleri görme açısından, oradaki insanları tanıma, farklı kültürleri görme açısından pek çok şey kattı. Sonrasında yine bir şey kaybetmedim. Okulumu değiştirmek istedim. Olduğum şehir çok uzaktı evime. Yatay geçiş yaptım. Yani bunlar hep sizin üniversiteye geçtikten sonra kendinizi değerlendirebileceğiniz alanlar aslında. Bu nedenle söz konusu bölüm tercihinde birazcık daha ilerisine odaklanmanız lazım. Şu bölüme gidersem nasıl bir kariyer ilerletirim? Şu bölüme gidersem nasıl bir kariyerim olur? Nerede çalışırım? Bunun iş bulma koşulları nelerdir? Bunları birazcık araştırmanızda fayda var diye düşünüyorum. Diğer yandan mezuna kalmayı değerlendirirken göz önünde bulundurmamız gereken en temel süreç psikolojik süreç. Bu noktada size destek olan kişiler var mı? Bu sürecin üstesinden gelebilecek misiniz? Bunu kendinize sormanız gerekiyor. Çünkü zor bir süreç. Hem bütün birçok arkadaşınız gitmiş durumda olacak üniversiteye. Burada herhalde Ceylin daha fazlasını paylaşır sizle. <laughs> Mezun kalmanın psikolojisiyle ilgili. Hem de geçmişte olan puanlı bir gözden çıkarıyorsunuz yeni puan için ama o sınava girmek de apayrı bir risk. Yine burada kendimden örnek vereceğim. Çünkü hayatım çok öyle şanssızlıklarla dolu olduğu için ama sınava giderken trafik kazası geçirdik mesela. Ben kazadan çıktım. Bize bir şey olmadı. Hani arabamızda hasar vardı ama çıktım, bir şekilde sınava zar zor yetişerek girdim. Yani Hayat ne getirecek bilinmiyor. Bu yıl belki istediğiniz gibi gitmedi. Bu yıl belki bir şeyleri daha iyi yapabileceğinizi düşünüyorsunuz. Eğer bundan eminseniz mezuna kalmak sizin için doğru bir tercih olabilir. Ama eğer elinizde gelen bölümler de sizi aslında mutlu edecek, size iyi bir kariyer fırsatı sunacak ve size uygunsa en önemlisi bu meslekler. Bunları da ben değerlendirmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü çözemediğim bir şey var, meslekten beklenti. Sizin bu noktada meslekten beklentiniz ne? Çünkü özellikle yeni üniversiteye giren, üniversiteden mezun olan grup öğrencilerde ben şunu görüyorum. Meslek evet arkadaşlar hayatımız için önemli. Ama meslek bizim her şeyimiz değil. Sosyal çevremiz tamam kabul bir ölçüde belirleniyor. Maddi imkanımız evet belirleniyor ama meslek bizim hiçbir zaman hayatımızın tamamı olmayacak. Bu meslek, söz konusu meslekler size bir kariyer şansı sunuyorsa, size para kazanma şansı sunuyorsa bu noktada da neleri gözden çıkarabilirsiniz? İşte toplumsal statüyü mü gözden çıkarırsınız? Ya da uzun zamandır gelen hedeflerinizi değiştirip biraz daha pragmatist bir bakış açısına girer misiniz? Bu aslında tam olarak sizin vereceğiniz bir karar. Bir yerden bir yere çekilir mi diye çok fazla soru varmış. O çekilir milerin cevabı tamamen şu. Geçen yıl neleri eksik yaptın? Bunun bir listesini çıkartman gerekiyor ilk başta ki bu sana önümüzdeki yılın kılavuzu haline gelecek. Örnek veriyorum, fizikte şu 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 konulardan dolayı ben bunu yapamadım. Tercih süreci gelmeden bir dene bakalım o konuları şu an aşabiliyor musun? Eğer aşabilecek gibi duruyorsan evet çekebilirsin. Çünkü yani yine soru çözeceksin, yine konuları öğreneceksin, denemelere gireceksin. Artık öğrendiğiniz bir süreç olacak bu. Ancak o konu senin üç yıl beş yılda geçse yapamayacağın bir dersse, bir konuysa bu noktada biraz risk almış olursunuz mezuna kalırsanız. Çekme konusu da şöyle. Hani bir grup insan var. Şu her şeyi yaparsın, her şeyi başarırsın mutlak. Ben bunu diyemiyorum. Hepimizin belli bir potansiyeli var. Hepimizin aşamayacağımız belli sınırlar var. Ne kadar çalışırsak çalışalım. Hiçbir şey imkansız değil. Kabul. Ama kaç yılda yapılır? İşte öğrenci bir yıl doğru dürüst hiç çalışmamıştır. iki yüz, iki yüz elli, üç yüz bindedir. İkinci yıl gelir elli bine çekmiştir. Kabul. Bu öğrenci daha da ilerleyebilir. Mantıklı. Çünkü ilk yıl hiç bakmamış. Ama öğrenci bütün zamanını gerçekten çalışarak geçirmiş ve verimli çalışarak geçirmiş. Sorumluluk almış, emek vermiş. İşte gelmiş yetmiş bin, seksen bin. Ondan önceki yılda doksan binmiştir zaten. E bu on bin, on bin oynuyor. Kaç yılda istediği sıralamaya ulaşacak? Evet olur ama çok fazla zamanını alır. Bu da onun yaşama atılma süresini uzatır.
Ekonomik olarak onu yıpratan bir süreç haline gelir. İş bulma sürecini birazcık baltalamış olur gibi gibi seçenekler, yani durumlar oluşabilir. Bu noktada dediğim gibi bilmiyorum bir fikir vardı mı bu süreçler ama bu söylediğim başlıklarda kendinizi değerlendirmenizde fayda var. Yine soru olursa ben yanıtlayabilirim sorularınızı. Bir yandan da mesleği nasıl seçersiniz? Mesleği seçerken nelere dikkat etmelisiniz? Bunları da araştırmanızda fayda var. Çünkü meslek sadece sıralamaya göre ya da sadece toplumsal statüye göre ya da sadece hayallere göre meslek seçemeyiz. Mesleğin bizle, bizim meslekle uyumlu olmamız gerekiyor. Bir mesleğe gittiğiniz zaman çalışma saatleriniz, çalışma koşullarınız, ekonomik kazancınız ne olacak? Mesleğinizde ilerleme şansınız ne olacak? Bunların hepsini birlikte değerlendirmeniz gerekiyor. Bu noktada bence tercih süreci başlamadan vermeniz gereken en net karar elinizdeki meslekleri bir değerlendirmek. Eğer bu meslekler size gerçekten hiçbir şekilde uygun değilse ve istemiyorsanız o zaman da dediğim gibi geçen yılla bu yıl arasında gelecek yılda neler yapacağınızı bir belirleyip bir plan program dahilinde evet sınava tekrardan hazırlanmak tercih edebileceğiniz bir yol olacaktır.
Uzman psikolojik danışmanımıza çok teşekkür ediyoruz. Tebrikler. Çok takılmadan profesyonel konuşuyor kendisi.
Teşekkürler.
Çok iyi. <laughs> Maşallah.
Teşekkürler.
<laughs> Ben bütün profesyonelliği bozuyorum burada. Bu kadar da sorularınız olursa bekleriz. Ablamın da dediği gibi. Onun dışında Instagram'ı da takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü oradaki takipçi az kaldı. Abone olmayı da unutmayın. <laughs> Buraya bırakırım hesaplarımı. Şuraya bir yere. Hoşçakalın.
Evet. <laughs> Bence benim
<laughs>